Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle çok pratik, sunumu harika, güzel bir latte yapacağız. Bu sefer tarif vermiyorum. Hazır latte kullanacağım, sütlü köpüklü. Öncelikle e, içeceğim bardağı ayarladım. Daha sonra şu şekilde çikolatamı eritmiştim. Şu şekilde bardağımın her tarafına yaydırıyorum güzelce. Şöyle. Evet, harika. Biraz daha yaydıralım. Evet, istediğimiz gibi oldu. Şimdi şu şekilde hemen Hindistan cevizimiz var. Hemen şöyle etrafına birazcık dökeceğim. Bu arada arkadaşlar siz isterseniz pasta süsü de kullanabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Ben şu şekilde hemen üstten gezdiriyorum. İsterseniz çikolataya sürdüğümüz gibi bardağı da Hindistan cevizinin üzerine ekleyebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Evet, şu şekilde gayet yeterli. Evet arkadaşlar, şimdi hazır paket lattemizi dökelim içerisine. Şimdi sıcak suyumuzu ilave edelim. Şimdi güzelce karıştıralım. Güzelce karıştırdıktan sonra suyumuzu ilave edelim. Ve lattemiz hazır. Evet arkadaşlar, akşam kahvemiz şu şekilde. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Gördüğünüz gibi görseli harika. Görüyorsunuz. Muhteşem bir görseli var. Hazır latte olmasına rağmen görüntüyü kendimiz katarak çok gösterişli bir hale getirebiliriz arkadaşlar. Herkese afiyet olsun.